Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. 10. sınıf tayfayla birlikte çıktığımız bu yolda artık çokgen dörtgen yeter dedik. Allah dedik ve 16. son dersine geldik. Hani hatırlıyor musun, deltoidde özellikleri vermiştik. Alan kalmıştı. Hadi gel onu da bitirelim. Katı cisim başlığını hızlı atıp onu da hemen tertemiz bitirelim. Efendim ne diyorduk? Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Çokgen dörtgen dile kolay 16. dersindeyiz. Deltoid'in alanında toplamda 9 tane soru çözeceğiz seninle birlikte. Soru tarzlarımız var. Tabii ki bir de formülümüz var. Hemen ben sana onu anlatarak başlayayım bakalım. Şimdi deltoid'in nasıl bir şey olduğunu iyi kötü hatırlıyorsun. Neydi deltoid? Efendim iki tane ikizkenar üçgeni biz taban tabana yapıştırıyorduk. Hatta bu köşegenleri çizdiğimizde köşegenler birbirine ne oluyordu? Dik oluyordu. Peki ben şuradan gelmek istiyorum. Herhangi bir tane dörtgen çizdim. Çizdiğim dörtgende neyi çizdim? Tabii ki bu köşegenleri çizdim. Köşegenler arasındaki açıya alfa dedim. Kenar uzunluklarına, daha doğrusu köşegen uzunluklarına E ve F dedim. Nasıl alan buluyorduk? 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı sinüs alfa diyorduk. Hatırlıyorsun değil mi bu alan formülünü? İşte burada da aynı alan formülünü kullanacağım. Diyelim ki bu köşegen E, bu köşegen F olsun. Biz ne yazacağız? 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı aradaki açı kaç derece bu sefer? 90 derece. Sen de hemen yapıştıracaksın. Hocam sinüs 90'ın cevabı 1'dir. Onu yazmanın dahi anlamı yoktur. E çarpı F bölü 2 midir doğru cevap alan için? Aynen öyle. İspatıyla birlikte sana alanı anlattık mı? Anlattık hocam. Şimdi sadece alan formülünü bilmek yetmiyor. Bazı özelliklerimiz var, temel özelliklerimiz var. Örneğin iki tane ikizkenar üçgen birleşmişti. Bu köşegenleri çizdiğimizde burada iki tane taban oluşuyordu. Hatta bu tabanlar tam ortadan ikiye bölünüyordu. O zaman taban uzunlukları eşit, yükseklikleri eşit. Buradaki alan A ise buradaki alan da A. Buradaki alan B ise buradaki alan da B. Yani biz bu iki ikizkenar üçgeni tam ortasından ikiye bölüyoruz aslında, tamam? Yani iki tane A, iki tane B bize bütün alanı verecektir. Şimdi geldim bayağı güzel bir mevzuya. Herhangi bir tane dörtgen çizeceğim güzel arkadaşım. Çizdiğim bu herhangi bir dörtgende kenar orta noktalarını gösteriyorum sana. Diyorum ki arkadaş bak buralar kenar orta noktalardır. Bu kenar ortaları noktaları birleştiren doğruları <laughs> yazdım çizdiğimizde burada bir tane paralel kenar oluşuyordu. Ama ben onunla ilgilenmiyorum. O paralel kenarın ayırmış olduğu alanlarla ilgileniyorum. Bak şimdi ne demiştik biliyor musun? Buradaki etrafındaki bütün alanların toplamı bu içerideki alana eşittir. Bu içerideki alansa şuradaki paralel kenarın alanıysa bütün dörtgenin alanının yarısıdır. Arkadaş burada değişen hiçbir şey yok. Biz yine bu kenar orta noktaları birleştirdiğimizde burada bir güzellikler, burada 90 dereceler oluşacaktır. Yani burası bir dikdörtgen olacaktır. Bu dikdörtgenin alanı çevresinde ayırdığı alanların toplamına eşittir. Ve özellikle şu çevresindeki şuradaki iki üçgenin alanı birbirinin tıpkısının aynısıdır. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi başlayalım bakalım temel anlamda bunun soruları nasıl çözülüyormuş. Birlikte görelim. Bu arada 8 birim olarak verdiğimiz yerin uzunluğu burası güzel arkadaşım. Anlaştık mı? Bakıyorum ben bu soruya. Diyorum ki burası 10, burası 8. Pardon, orasının tamamı 10, 8 değil, özür dilerim. Şurayı 8 olarak vermişim. Özür dilerim, onu düzeltiyorum. Şurası da 90 derece. Neden? Köşegenler birbirini 90 kesiyor. 10 var, 2 kök 13 var, 8 var. Hocam bir dakika, burası da 10'dur. 6, 8, 10 üçgeni vardır. Burası 6 olmak zorundadır. Burası 2 kök 13 ise hocam burası da 2 kök 13'tür. Harikasın. Peki burası bir ikiz kenardır. Aynı zamanda şurası nedir? Bir dik üçgendir. Dik üçgende hipotenüsten şuraya x desem bulur muyuz beraber? Buluruz. Bunun karesini alıyorum. 4 çarpı 13 gelecek oradan. 4 kere 3 12. Elde var 1 52. 6 kere 6 36. Çıkarttım birbirinden ne kaldı? 16 kaldı. 16'nın karekökü kaçtır? 4'tür. O zaman 4 dediğim yer neresidir? Aha da şuraya x demiştim ya, bak burası 4'tür. Neden bunu bulmaya çalıştım? Arkadaş artık ben köşegen uzunluğunu biliyorum. 6, 6, 12. Buradaki köşegen uzunluğunu da biliyorum. E çarpı F bölü 2 formülünü kullanacağım. Bir taraf 12. Diğer taraf da 12 bölü 2 dedim. Çat çat şunlar 6 kaldı. 72 birim karedir. Yok ben öyle çözmeyeceğim hocam. Ben burada gördüğüm üçgenler var. Burada dik üçgen var. Sen istediğin yerden çöz. Yeter ki doğru çöz. Senden tek beklentimiz odur. Şimdi birinci soru bitti. Gel bakalım. İkinci sorumuza geçelim. Özellikleri de kullanmaya başlamak istiyorum özellikle bu sorudan itibaren. Ne oldu ya, aşağı kaydı. Gel bakalım. ABCD deltoidinde taralı alanlar toplamı 18 birim kare olduğuna göre alan ABCD nedir? Şimdi az önce ben sana kuralda ne dedim? Bir kere köşegenler birbirine dik keser. Aynı zamanda şuradaki köşegen ortalanır. Otomatikman sen şuradaki alana A dersen buradaki alanda ne olacaktır? B olacaktır. Hocam bu tarafa geçtik. Buradaki alana B dersen buradaki alan ne olacaktır? O da B olacaktır. Sen bana kimi verdin hocam? A artı B'yi verdim. O kaçtır? 18 birim kare. Ne istiyorsun hocam? Sen 2 tane A'yı 2 tane B'yi istiyorsun. Al 2 parantezine A artı B gelir mi? Gelir. 2 çarpı 18 olur mu? Olur. Çarpımı ne yaptı? 36 birim kare yaptı. Vurdun cevabı. Dedin ki kaydır aşağıya gelsin hocam. Üçüncü soru. Üçüncü soruyla yolumuza devam ediyoruz. Yine yaklaştım, iyice zoomladım. ABCD deltoidinin alanı kaç birim karedir? Şimdi deltoidime bakıyorum. Diyorum ki hocam sen versen de vermesen de ben biliyorum ki buradaki köşegenler birbirine dik kesecek. 6 var, 6 var, 8 var, diklik var. Bir şey geliyor mu aklına? Bak burada bir diklik var, şurada bir diklik var. Aklımıza ilk gelmesi gereken özel üçgenimiz hangisiydi? Daha doğrusu bağlantımız hangisiydi? Öklit bağıntısıydı arkadaşım. Öklit bağıntısına göre burası da dik, burası da dikse eğer, şurası A, burası B, şurası H ise H kare eşittir A çarpı B olmak zorundadır. Ben de diyorum ki bununla bunun çarpımı şuradakinin karesine eşit olacak. H kare eşittir 6 çarpı 8. 6 kere 8 ne yaptı? 48 yaptı. O da nedir? 16 çarpı 3'tür. Her tarafın karekökünü aldığımda H'nin cevabı 4 kök 3 olmak zorundadır ki işlem hatamız var mı diye baktım. Hayır, yoktur. Şurası 4 kök 3 yazalım mı? Yetmez. Burası da 4 kök 3 yazalım mı? Yazalım.
Ben artık deltoidin alanı kaç birim karedir demişim. Tamamına bakıyorum. 8, 6, 6, 12 şurası ne yaptı? 20 yaptı buradaki köşegen. Bir de üstteki köşegeni al gel bana. 4, 4, 8 kök 3 buradan geldi mi? Geldi. Böl bir de bunu 2'ye. Böldüm hocam. Şurada kaldı 10. 10 ile 8'i çarptık. Ne yaptı? 80 kök 3'tür dedim cevabı. Yapıştırdım soruma. Hay maşallah dedim. Bakayım orada mısın hala? Havalar sıcak biliyorum, zor. Bu zamanda böyle ders işlemek, ona motive olmak. Ama sadece okul sınavı için motive olursan işlerimiz zor. Zaten okul sınavları bitti sayılır malumun. Sen o zaman önümüzdeki yılların motivasyonunu yapacaksın. Nasıl? Hani bu konulara başladığımızda dedin ki hocam benim üçgenler eksik, dönüp orayı izlemem lazım. 11. sınıfa geldiğimizde de ya benim şu şu eksik, dönüp izlemek istemiyorsan doğru yerdesin, tamam. ABCD deltoidinde kenar orta noktaları birleştiren dörtgenin alanı 18 birim karedir. Şuranın alanı 18 birim kare. Ne diyor? Bak burası diyor orta noktadır diyor. Orta noktaların kesim noktasıdır diyor. Anlaştık mı? Şunu üçlü yapalım bari, kalmadı başka bir şey elimizde. 18 birim kare olduğuna göre taralı alan ya da buradaki A alanı kaç birim karedir? Şimdi soru bana söylesin söylemesin. Buradaki A alanıyla buradaki alanın ne olduğunu biliyoruz. Kesinlikle A olduğunu biliyoruz. Şunu bilmiyorum B, şunu da bilmiyorum C'dir arkadaşım. Ama ben şunu biliyorum. Az önce kural zaten yan tarafta duruyor. Dikkat et. Kural ne diyor bana? Bunların alayını toplarsan kimi elde edersin arkadaş? Ortadakini elde edersin. Aynı zamanda A ile C'nin toplamı da neye eşit? Karşılıklı olan bu ikisine eşit. Bak önce onları yazalım bak. Önce şunu yazıyorum. 2 tane A eşittir B artı C'dir. Hocam attım bunun cevabı. Peki geldim. 2 tane A artı B artı C kime eşitmiş? Dikkat et, ortadaki alana eşitmiş. Ortadaki alan kaç? 18 birim kare. Tamam da hocam sen B artı C'ye ne demiştin? B artı C'ye 2 tane A demiştin. Al gel onu da ne yaptı toplamda? 4 tane A yaptı. 4 tane A kaça eşit? 18'e. A eşittir 18 bölü 4. Ufak bir sadeleştirme, 2'ye böldüm 9, 2'ye böldüm 2. A eşittir 9 bölü 2 ya da derse ki hani illa buçuklu bulacaksın. Al sana buçuklu. Al sana 4,5. Vurduk cevabı. Geldik başka soruya. Cayır cayır gidiyor. Zaten sen buraya kadar bütün dörtgenleri bitirmişsin. Hani bunu mu bitiremeyeceksin diyeyim ben sana. ABCD deltoidinde DE eşittir EC uzunluğuna AKD 12 birim kare tamamdır. DEC 6 birim kare o da tamamdır. Deltoidin alanını soruyorsun. Ey güzel arkadaşım, sen üçgeni bilir misin üçgeni? Sen üçgende ağırlık merkezini bilir misin? Ağırlık merkezi nasıl bulunuyordu? Hemen hatırlatayım ben sana. Ağırlık merkezi kenar orta noktalarını ve şu köşeleri birleştirdiğimizde oluşan yere ağırlık merkezi deniyordu. Ağırlık merkezinin en önemli özelliği bütün alanlarının eşit olması, şu ayırdığı 6 tane üçgende. Geldim buraya. Biz ne dedik? Dedik ki buralar birbirine eşittir. Biz ne dedik? Burası diktir. Arkadaş burası kenar ortay belli ki.
Şurası kenar ortay belli ki. Ya bunun bana söylesin söylemesin ben biliyorum ki buradan çekeceğim doğru bu noktadan geçiyorsa ağırlık merkezinden geçer. Sen söylesen de söylemesen de bunlar da birbirine eşittir. Yetmez. Burası 6 ise bu da 6'dır, bu da 6'dır, bu da 6'dır, bu da 6'dır, bu da 6'dır. Kabul müyüz efendim? Kabulüz. Deltoidin alanını istiyorsun. Bak tam ortadan simetri ekseni gibi düşünebilirsin. Buradakinin alanı buradakinin alanlarına eşittir. O zaman bak zaten burası da 12 olacaktır. Ne var elimizde? Bir tane 12 var. Artı 1, 2, 3. 3 kere 6 ne var? 18 var. Topladığımızda ne yaptı? 10 elimde var 1. 2, 1 de elde 30. 30 aşağıdaki ya da üstteki kısım 2 ile çarptık mı? 60 birim kare istenen bütün alan olacaktır. Ben de şöyle bir bütünü göstereyim istedim sana. Nasıl geldik buraya kadar? Var mı bir sıkıntı? Ben bakıyorum arada kayıtta falan bir problem vardı bir önce. Çektim ben bu videoyu. Çektim, bir tur bitirdim. Ama kayıtta problem olduğu için bir daha bir daha çekiyorum maalesef. Vallahi sorma halimize. Gel bakalım, gel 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 gel. 6. soruda biraz numara yapalım sana. Böyle alan parçalama sorularım. Hani standart deltoidle ilgili alan sorusu ne gelir hocam? Yukarıdaki sorular standart sınav soruları olur. Hani biraz daha kurcuklayalım hocam desen böyle sorular gelecek. ABCD deltoidinde BC eşittir CD, AF eşittir FB. Tamam, tamamdır. Hepsi yazılmış zaten. AEI 1 birim, burası 3 birim. Sen istiyorsun ki BFC üçgeni yukarıdaki üçgenin aşağıdaki üçgeni alanının oranı nedir? Ey güzel arkadaş. Derim ki bu deltoidin kim olduğu belli. Çekerim hemen buradan köşegenimi. Çektim. Şimdi biz üçgende sana hangi bilgiyi vermiştik? Hatırlamayanlar için illaki ben her seferinde hatırlatıyorum dikkat ettiysen. Şurası 3 birim, burası 2 birimse alanlar için şu yazılabilir. Alanlar tabanlarla orantılıdır yükseklikleri eşit üçgenlerde. Şimdi bana söylemiyor ama biz biliyoruz buradaki alanla buradaki alan orantılıdır. Buraya A alanı dersen şuradaki alana ne dersin? 3 tane A alanı dersin. Aşağıdaki kısmın alanı kaç A çıktı? 4A. Yukarıdaki kısma gelsem buranın alanı kaç A çıkar? Orası da 4A çıkar. Peki ben o 4A'lık alanı kaça bölmüşüm? Tam ortadan 2'ye bölmüşsünüz hocam. O zaman burası 2A, burası 2A yazılmaz mı? Taş gibi yazılır. Sen ne istiyorsun benden? Söyle bakayım gel. Yukarısı 2A, aşağısı 3A'dır. A'lar sadeleşir. Aranan cevap 3 bölü 2, 2 bölü 3 olarak bulunur. Şimdi illa öyle sormazlar. Hani değişik varyasyon var mı hocam ya? İşte başka ne sorur? Formül falan kullanmayalım. Direkt soru çözümü yapabileceğimiz. Bir de böyle noktalı zemin kullanılabilir. Burada ben sana çok pratik bir yöntem kullanmak için özellikle bu soruyu koydum. Hani köşegen uzunluklarını hesaplarız, bir şeyler yaparız ama bak beni izle, çok güzel bir yöntem. Noktalı zeminde ABCD deltoidi verilmiştir. Alan ABCD nedir diye sormuş. Ben de dedim ki arkadaş biz niye bunu böyle çözmek zorunda mıyız? Değiliz. Bak bu C ile şurayı birleştirdim. Burayı birleştirdim. Şurayı birleştirdim. Şurayı birleştirdim. Dedim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan şurası kaç birim? 7 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan şurası kaç birim? 7 birim. Dedim ki ya bu bir kare. Çok kolay.
Karenin alanı. Kare alan. 7'nin karesinden kaç birim kare dersin? 49 birim kare dersin. Şimdi şuradaki beyaz alanları bulacağım. 1, 2, 3. Şurası 3 birim, burası 7 birim. 3 kere 7 nedir? 21. Şurası 3 birim, burası 7 birim. 3 kere 7. Efendim? 21 bölü 2 olmasın hocam. Onlar birer üçgen aynı zamanda. Bak 3'te 7'yi çarpıyorum. Sonra 2'ye bölüyorum hocam. Vallahi gidiyordu soru. Ucundan döndü. Peki beyaz alanlar diyelim. Beyaz alan. Kaç tane var elimde 21 bölü 2'den? 2 tane var. Bunlar birbirini götürürse ne kalır? 21. O zaman sarı alan eşittir 49 eksi 21 olacaktır. Bunlar çıktı 8. Şunlar çıktı 28. Birim kare. Benim aradığım cevaptır. Efendim var mı buraya kadar sıkıntı? Kayalım 8. sorumuza. Anlayabiliyor musun? Benim için o önemli. Sıkıntı yok. Hadi devam bakalım gel. ABCD, ABD, üçgen AD'ye göre simetri alındığında, bakın buraya göre simetri alındığında diyor ki bu nokta buraya taşındı diyor. B noktası B üssü noktasına taşındı diyor. Bunu buraya taşıyorsun. Anlaştık değil mi? Bir problem yok. Hocam bu ne sorusu ya, deltoid falan yazmıyor diyebilirsin etrafta. Ben de sana burada muazzam bir şey göstereceğim güzel arkadaşım. Eğer biz bu şekli şu şekilde tamamladığımızda burası, şurası bir ikizkenar üçgene dönüşür. Burası, burası ikizkenar üçgene dönüşür. Bunları biz birbiriyle taban tabana yapıştırırız. Bu da kimin tanımına uyar? Deltoid'in tanımına uyar. 8. ve 9. sorumuz aslında hiç sorunun içerisinde. Uyuma! Bana bak, bana, bende kal. Hiç aslında deltoid lafı geçmese de karşına gelen sorunun bir deltoid sorusu olabileceğinin göstergesidir. Anlaştık mı? Peki gel en baştan bir daha başlıyorum. Bakın B noktasını B üstüne aldığıma göre burada bir deltoid oluşturdum. Bu parçayı alıp buraya yapıştırdım. Şuradaki parçayı alıp şuraya yapıştırdım. Burası 4 oldu, burası 6 oldu. Şunu da ne yapmışım? Tam ortadan 2'ye bölmüşüm aslında mantıken. Peki devam. Sen benden x'i istiyorsun. Hocam biz o x'e nasıl gidelim? Yani o x'e giden yollar kapanmış. 3 var, 4 var. Hocam yapıştır 5. Sakın deme. Sakın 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 öyle bir şey deme. Her gördüğün sakallı deden değil. Ben sana bir şey söyleyeceğim deltoidle ilgili. Şimdi şurası açıortay mı? Açıortay. Şu da açıortay mı? Açıortay. Allah! Açıortayı yakaladın mı? İç açıortay. Özellikle deltoidde sevilmeyen soru tarzlarından biridir. Bakın burası açıortaysa, diyelim ki burası 5, burası 7 ise herkes altındakine katını verir. Yani buradaki kenar uzunluğu 5K olmak zorunda. Buradaki kenar uzunluğu 7K olmak zorunda. Şimdi ne demek istedim hocam? Ben tam buradan bölmüşüm açıortayı. Bakın bu arkadaş da bu arkadaş. Atıyorum bunu bu tarafa. Yani 6 bölü 4. Kısaca şöyle de yapabiliriz. Bakın. Şöyle de yapabiliriz kocaman. Eşittir de koyabiliriz. 6 bölü 4 eşittir. Buranın tamamı kaç birimdir? Dikkat et. 9 birimdir. 9 bölü x'e. Bunu göremezler kolay kolay soruda.
Hocam, saygıdeğer meslektaşım, eğer sınavda soru aranıyorsa deltoidle ilgili, bu tam bir deltoid sorusu. Deltoidlerin kral sorusu. Buradan alan sorusu da çıkar. Buradan x uzunluğu bulma da çıkar. Çıkar da çıkar buradan. Yani sınavda çıkar aslında var ya. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3. İçler dışlar yaptım şuradan. X'in cevabı 2 kere 3'ten ne geldi? 6 birim geldi. Ya benim deltoidde aslında sınavda sorabileceğim en tatlı sorulardan biri budur. Gerçekten. Şimdi geldik ÖSYM soruları ya da sınavda çıkar diyelim adına ama asıl ÖSYM tarzı bir sorudur. Son dönemde ÖSYM hep böyle katlama sorular soruyor. Biliyorsun sen de, görüyorsun sınav sonuç. Hani merakından bakmışındır en kötü ihtimal. Aşağıda bir yüzü kahverengi. Kahverengi mi? Sarı ya kardeş, ben nasıl kahverengi yazmışım oraya? Savi. Ha, sarı yazamayınca kahverengi yazmışız. Sarı. Diğer yüzü o da sarı. Renkli kare şeklindeki bir kağıt kesikli çizgiler boyunca ok yönünde katlanmasıyla gösterilmiştir. Buna göre son durumda sarı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arka planı siyah olsun. Ben bu soruyu niye böyle yazdığımı şimdi anladım. Arka plan siyah. Tamam mı? Bir yüzü sarı, sarı yüzü bize bakıyor. Arka planı siyah. Onu da şöyle iyice karalamaya devam edeyim ki iyice kara olduğu belli olsun arkadaşım. Anlaştık mı? Şurası kompleks siyah arkadaşlar. Arka zemin siyah. Ok yönünde katlanıyor. Katlandıktan sonra kalan şuradaki sarı bölgenin alanını merak ediyoruz. Harika tatlı bir soru. Hocam deltoid yok piyasada. Nereye yok? Öncelikle şunu söyleyeyim. Katlama sorularında yapılması gereken ilk hamle katlamadan önceki haline geri dönün. Döndük hocam. Burası 90 dereceydi, doğru mu? Bunu aldık bu tarafa katladık, doğru mu? Ey güzel arkadaşım, aslında bu bir deltoiddir, dikkat et. Şurası şu arkada siyah siyah yapınca tabii Allah, oradan da nasıl çıkacağız geri bilmem gari. Dur bir saniye. Şunu sildim. Şunu böyle etrafında, ah şimdi sildim. Bak güzel arkadaşım. Şu arkadaş şu arkadaş eşittir. Katlayınca bu buraya geliyor ya. Bu arkadaş bu arkadaşı eşit midir, eşittir. Ya iki tane ikizkenar üçgeni biz taban tabana birleştirmiş miyiz, birleştirmemiş miyiz? Birleştirdik tabii ki. Buraya kadar sıkıntı yok. Ben diyorum ki arkadaş bunun bu parçası x olsun. Otomatikman şurası x olur mu? Olur hocam. Şuranın tamamına ne yazarsın? X artı 3. Yani bu bir kare ise her yeri x artı 3'tür. Şimdi yakaladık işte. Şuradaki yeşil zemine dikkat etmeni istiyorum. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgende hipotenüs yapacağım. Bakın. X'in karesi artı x artı 3'ün karesi eşittir 15'in karesi. Ya bak burada biz x'i açar yaparız. İkinci dereceden denklem bilgimizde güveniyoruz. Ama ben sana sınav anında hız kazanman için şunu söyleyeceğim. Hipotenüs kaç? 15. 3, 4, 5 üçgenine benziyor. 3 ile çarptım. 3 ile çarptım. 3 ile çarptım 9. Demek ki diyorum bu 9 olsa, bu 9 olsa burası 12 çıksa gerçekten sağlıyor. Niye daha fazla uğraşasın? Sen direkt yapıştır. X yerine kaç yazmalıymışım hocam? 9 yazmalıyım. Bak hiç uzatma soruyu, anlaştık mı? 9 3 daha ne yaptı? 12 yaptı. Şurası ne yaptı? 9 3 daha 12 yaptı. Burası ne yaptı? 12 yaptı. Gel. Şurası da kaç birimdi? 9 birimdi.
Şimdi ben istiyorum ki şuradaki üçgenin alanını bulayım. Nasıl bulunur üçgenin alanı? 9 çarpı 12 bölü 2. Şunlar sadeleşti. Kabul. 6 kere 9 54. Var mı sıkıntı? Yok. Bak 54 birim kare alan burası. 54 birim kare alan burası. Efendim? Anlaşılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız ben bir işlem hatası yapmış olabileceğimi düşündüm ama tekrar kontrol edeyim. 9, 6 kere 9 54. Doğru. 2'ye böldüğümüz için öyle gelmesi gerekiyordu zaten. Şimdi biz şuradaki sarı bölgenin alanını istiyoruz. Ben diyorum ki gel burayı da siyaha boyayalım. Bu siyahların tamamını karenin alanından çıkaralım. Karenin alanı nedir? Hocam bir kenar 12 birim. Karesini aldığında ne yapar? 144 yapar. Peki siyah bölgelerin alanı ne yapar? Ama hocam burası şekilde yoktu. Tamam da yoktu da biz oluşturduk. Bak o karenin arasından onu attık mı? Ki bunların alanları da birbirine eşit. 1 54, diğeri de 54 ise ne yapar? 108 birim kare yapar. O zaman ben de diyorum ki gel bakalım. Sarı alan eşittir 144 eksi 108 diyelim, cevabı ulaşalım. Şuradan ne kaldı? 6 kaldı. Burada ne kaldı? 3 kaldı. Şurası 36. Doğru mu yaptık? Doğru yaptık. 36 birim kare aranan alandır. Taralı alandır diyorum. Ve günün son sorusuna. Vay, 20 dakikada bitirdik. Ay maşallah diyorum ya. Ay maşallah diyorum. 20 dakikada deltoid'de de alanı bitirdik. Deltoid'de alan bittiğine göre artık çokgen, dörtgen bitti. Sırada ne var biliyor musun? Katı cisim var. Hızla onun da videolarını sana gönderiyor olacağım. Dönem bitmeden bütün videolar bitecek. Bak sakın sakın ha, katı cismi de bitirmeden lütfen dönemi bitirme. O yaz tatili rehavetine kapılma. Bir de 1 Temmuz'da başlayacak olan tabii ki 49 günde TYT matematiği kaçırma. Bir sonraki videodayım. Seni bekliyorum. Bak kaytaranın vallahi kulaklarını çekerim. Hoş kal. Hoşça kal.